Gidin söyleyin Resul'e, Bedir'de mi Uhud'da mı, nerede beklesek seni, Safa'da mı Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni. Bedir'de mi Uhud'da mı, nerede beklesek seni, Safa'da mı Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni.
Eyvallah, merhaba.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Ha, iyi oldu şimdi.
Yaklaştıkça Kabe heyecanlanır, Başlar. Buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Enes, Enes mi la şu? Enes, kenara gel.
Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Uçsuz bucaksız çölleri aşarak, Lebbeyk sedaları ile coşarak, Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi
Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ellezî câe bil hakkil mubin ve arseltehu rahmeten lil alemin.
Değerli komşularımız, bildiğiniz üzere dün bir elim kaza sonucu bir tane yavrumuz e, Hakk'a yürüdü. Cenaze programıyla ilgili dernekle, ümrecilerimizle, hocamızla beraber bir çalışma sürdürdük. Şu anda bize gelen bilgiye göre cenaze programımız saat üçte, saat üçte e, netleşti. Ona göre biz programlarımızı yapacağız. Ona göre de cenazemizi e, defnedeceğiz. Ümreye giden tüm ümreci komşularımıza güle güle gidip güle güle gelmelerini Allah nasip etsin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Konuşacak hocalarımız varsa hani kısa tutalım çünkü iş yönlerimiz vardır. İnşallah şöyle helalleşmeyle bir de duayla biz vedalaşmış olacağız. Tamam. Vay.
Adem hocamız ya. Evet. Ee, muhterem komşularımız, ayaklarınıza sağlık. Öncelikle haklarınıza helal ediniz. Ee, şöyle ki toplu halde kardeşlerimizle inşallah onlardan vekaleten almış olacağız. Biliyorsunuz artık hacca gitmek bayağı bir elzem dolu. Ya, yani elzem dolu olduğu için maddi açıdan da önceki kadar kolay değil. Gerçekten zor. Şu anda takriben bir kişinin dört kişilik bir odada kalacağı haccı iki yüz T L, iki, iki bin T L'ye geçiyor, yani iki yüz milyarı geçiyor. Onun için de sağ olsun hele hele genç yaşlarda böyle önceden ihtiyarlar gider bilirdik. Sağ olsun bazı kişilerimiz gençlerin de önünü açmış oldu. Oralara gönül veriyorlar. Allah herkesi gidip ihtiyarlar da hep öğütlüyor zaten. Bir tek Türkiye'nin hacıları ihtiyar gidiyor diyor. Geriyenler hep gençler diyor. Hele ki Endonezya, Malezya. Onun için böyle genç fidan gibi delikanlıların da hanımefendilerin de umreye gitmeleri, hacca gitmeleri bizlere hakikaten aşağı fındıklı olarak güzel bir hasret bırakıyor. Dışarıda da bunun yankıları, elzemleri veyahut da bizlere dönüşleri güzel oluyor. Güzel bir örnek teşkil ediyor. Hele ki adetimiz, geleneğimiz, göreneğimiz, birlik ve beraberliğimiz bu doruk noktasına ulaşıyor. Bir şeyde birliktelik yapamıyoruz. Bir de diyecek ki Mustafa Hoca siyaset konuşacak, siyasette birlik yapamıyoruz. Onun haricinde her şeyimiz güzel. Bir siyasette birlik yapsak da hak ettiğimiz hizmetimizi alsak o daha güzel olacak diye düşünüyorum. Bu da bir şahsi fikrim. Gerekli yerde de bunları söylüyoruz. Katılırsınız veya katılmazsınız. Orada değil mi? Onu sana vereyim de Mustafa Hocam olsun. Muhterem cemaat-i Müslüman, hani zaman zaman böyle umre programları düzenliyoruz. Acizane birkaç kere köyümüzden sağ olsunlar. Bekir Hocam da geçen gittiler geldiler. Ee, takdir buyuruyorlar. Bizlere önder tayin ediyorlar. Rehberlik tayin ediyorlar. Gidiyoruz oraları dolaştırıp manevi atmosfere kardeşlerimize anlatıp oraları gösterip hani olur ya şu çeşme ne anlatmış? Abdullah Abdülmetin Hoca hayrına yapılmış. Geçmişi nedir? Geleceği nedir? Aynen böyle bizler bu çeşmenin başına varıyoruz. Bu çeşmeyi bahseder gibi ne yapıyoruz? Oradaki Hıra'da, Sevr'de, Uhud'da, Arafat'ta neyse oraları ne yapmış oluyoruz? Anlatmış oluyoruz. Rehberlik budur zaten. Ta ki umrecilerimiz karar verdikten sonra biz onların yazışmaları, çizişmelerini uçağa bindirip uçağa geri getirmeye kadar inşallah yardımcı olmaya çalışıyoruz. Diyecek çok şey var ama sizleri üşütmeme babında kardeşlerimiz mukaddes bir yolculuğa çıkıyorlar. Umre ibadeti sünnettir. Hayır, gelecek yıllarda inşallah böyle bir programımız vardır. E, kotamız dolduğu için umreci kardeşlerimiz kayıt yaptıramadık. Şu anda sekiz on tane köylümüz bize müracaat ettiler. Öyle gönüllerinde has olan kardeşlerimiz varsa e, inşallah kurbandan sonra umre mevsimi başlayınca yine bir faaliyetimiz olacak. Kardeşlerimizin vekaleten haklarınızı helal eder misiniz?
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? İnşallah o kardeşlerimiz de mukaddes yolculuğa çıkıyorlar. Onlar da sizlere vekaleten haklarını helal ediyorlar. Çünkü biz bunlarla devamlı diyalog halindeyiz. Onlar da mukaddes yolculuğa çıktıkları için inşallah helal etmişlerdir. Ee, hemen iki ayet taşla ilgili kardeşimiz iki ayeti okumuş olsun. Adem hocamızla ben huzurunuzda telefonlaştım ama tekrar hoş geldiniz diyorum. Yukarı camimize de en kısa zamanda Hoca Efendi gelecek. Onun müjdesini de dün cuma namazında vermiş olduk. İnşallah köyümüzde hocalık hasretini de böylece kurtarmış olur. Tekrar cenazemizin hani e, tabii ben Fatiha diyeceğim ama kardeşimiz Fatiha desin onun ruhuna da. Üzdü bizi ama olacak da bir şey yok. Takdiri ilahi diyorum. Ben kardeşimize bir aşırı veya iki ayet okuması için mikrofonu bırakıyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun beyinatun makamu İbrahim ve men dehalehu kâne amina. Velillahi alen nâsi hiccul beyti men istedâ'a ileyhi sebîlâ ve men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu hayırlı yolculuğa çıkacak olan umreci kardeşlerimize yolculuklarında sen kolaylıklar ihsan eyle. Umrelerini makbul olarak, mebrur olarak yapmalarını sen nasip eyle Rabbi. Ya Rabbel alemin, Umre'ye gidecek olan mümin kardeşlerimizi oralarda senin zikrinle meşgul eyle. Senin rızana uygun vakitler geçirmelerini, bol bol sevaplı ameller işlemelerini ve birbirleriyle iyi geçinmelerini sen nasip eyle Rabbi. <clears throat> Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. <clears throat> Şu uzak mesafeleri aşıp hayırlısıyla kazasız belasız sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i Mutahharasını ziyaret edebilmeyi, dağları vadileri aşıp Mekke-i Mükerreme'ye sağlıkla sıhhatle kavuşmayı sen nasip eyle Rabbi. Beyt-i Şerif'ini hürmetle ziyaret edebilmeyi, usulüne uygun tavaflar edebilmeyi ve en güzel dualarla dualar edebilmelerini sen nasip eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Umre'ye gidecek olan bu mümin kardeşlerimizin sayılarını makbul, ibadetlerini kabul eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hayırlısıyla umrelerini tamamlayıp sağlıkla, sıhhatle, kazasız, belasız hanelerine dönmeyi sen nasip eyle. Günahlarından arınmış, pak olarak dönmelerini sen nasip eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri Müslüman olarak getirdiğin bu dünyayı yine Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak terk edebilmeyi sen bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, sen bu kutlu yolculuğu bizlere de, gidemeyen kardeşlerimize de nasip eyle. İmkanı olamayıp gidemeyen kardeşlerimize hayırlı imkanlar nasip eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri kendine layık bir kul, Habibine layık ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya İlahel Alemin, bu vesileyle merhum Berat kuluna rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle Rabbi. Sevdiklerine, yakınlarına sabrı cemiller ihsan eyle Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hepinizden Allah razı olsun. Kardeşlerimiz hemen şöyle güzelce yine adeti veçile bir şöyle vedalaşsınlar kardeş hızlı bir şekilde. İnşallah ondan sonra da yolumuza revan olalım. Tabi cenazeye iştirak etmek isteyenler bizim uçağımız akşam kalkacağı için daha vaktimiz var. Sungurlu'da veyahut da Ankara'da iş olanlar da yola koyulsunlar inşallah. Buyursunlar. Bayram.
Allah hayırlıca gidip gelmeyi nasip etsin.